Eski dostlar, ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Nerede şimdi yalnız resimlerde eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş isimlerde bilinmez ki nasıl Dudaklarımda küsur, içimde gurur aşkı. Hani o saçlarına saçlattım çiçekler. Hani o güzel gözlü ceylanların pınarı. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli saçlarından baharı. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Nasıl yakalamıştın saçlarından baharı.
Evet Ayşe Hocam, nasıl gidiyor gün? Evet, harika. Sevda Hocam, ne demek istersiniz? Performansınızı bekliyoruz.
Anarsam yaşıyorum. Sanki
Gökhan Bey, ne demek istersiniz bu gecede?
Çok güzel bir gün, eğleniyoruz. Sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet Hilmi Hocam.
Harika bir ortam. Tüm arkadaşlarımızın, öğretmenlerimizin iyi ki varlar bunlar.
Evet Orhan Baba, sen ne demek istersin?
Çok güzel program, ellerinize sağlık. Çok sağ olun. Elinize
Saçlarına taç yaptım çiçekler. Hani o Güzel gözlü ceylanların pınarı. Haydi kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Süper. Saçlarından baharı.
Dağlar olmasaydı, deli deli kızlar, alem olmasaydı, dilo dilo kurban.
Evet Yasin Bey, nasıl gidiyor gece?
Harika hocam.
Burada bir şeyler oluyor bugün ama anlayamadım tam olarak.
Harika şeyler oluyor.
Bu köşe doğru köşe.
Mutluyuz, huzurluyuz, mutluyuz, huzurluyuz.
İbrahim Hocam, nasıl buldun ortamı? Gökhan Hocam.
Çaylar sıcak. Hocam hocam. Çok güzel bir o yüzden mutluyuz, oynuyoruz, eğleniyoruz. Sizlere de teşekkür ederim. Harikasın.
Demet Hocam, nasıl gidiyor bugün? Evet. Bugün eğleniyorsunuz görüyorum ben.
Ben hepinizin öğretmenler günü'nde bir kez daha kutluyorum. Çok güzel her şey. Çok teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz. Evet Sahir hocam, nasıl geçiyor?
Gayet güzel. Bütün arkadaşlarımın tekrar Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Emekleriniz için her şey mükemmel.
Evet Hayri hocam, ilk defa katılıyorsunuz.
Çok keyifli gidiyor. Çok eğleniyorum. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Evet, seneye inşallah sizi pistte de göreceğiz.
Çok mutluyum.
Bu sene tamam, bu ilk geldiniz ama seneye görmek istiyoruz.
İnşallah.
Evet Müzeyyen hocam. Gecemiz nasıl geçiyor? Mutlu muyuz?
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.
Öğretmenler Günü kutluyorum bütün arkadaşlarımı.
Peki. Selver hocam sizin?
Güzel akşam için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi her zamanki gibi.
Evet.
Bize yakıştı.
Ne mutlu hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Evet Ayşe hocam.
Güzeldi hocam.
Peki. Sizin her kelimeniz değerli. Güzeldi kelimesine biz çok anlam yüklüyoruz. Teşekkür ederiz. Siz kısa ve öz konuşursunuz her zaman. Evet Hatice hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Geçen senelerde de çok eğlendik. Bu sene de çok eğlendik.
Hoş geldiniz aramıza. Timur Sarrafoğlu'nun ilk Öğretmenler Günü'nde neler hissediyorsunuz? Mutlusunuz. Nasıl ortamı beğendiniz mi? İnşallah daha nice senelere beraber sağlıkla. Evet Nergiz hocam, siz neler söylemek istiyorsunuz? Neden hocam?
Ben de çok sevdim arkadaşı, o yüzden.
<laughs>
Seni sevmeyen ölsün.
Duydum duydum evet. Kamerada duymuştur inşallah. Evet aynen öyle. Sizi sevmeyen yok hocam, merak etmeyin. Evet Aslı hocam, siz ne dersiniz?
Valla bu ailede olmaktan mutluyum. Timur Sarrafoğlu ailesiyle on iki yıldır beraberim. Kesinlikle güzellikler yaşıyoruz. En kötülerimiz böyle olsun inşallah. Mutluyum, huzurluyum.
İnşallah. Sağ olun.
Bu ailede olmaktan gurur duyuyorum.
Teşekkür ederiz biz de hocam.
Sarrafoğlu ailesinde olmaktan gurur duyuyorum. Arkadaşlarım onun için de çalışıyoruz on iki yıldır.
Ne mutlu, ne mutlu hocam. Nice yıllara inşallah.
Sağ olun.
Nasıl geçiyor?
Çok güzel bir gece. Emeğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz hocam. Recep Hocam her seneki gibi bu yılda gene muhteşem bir gece yaşattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Emeği geçen herkese çok sağ olun.
Sizin de ayağınıza sağlık hocam.
Keyifli, eğlenceli.
Bayağı eğlendiniz gördüm.
Evet.
Evet. O, o da güzel bu geceye yakıştı. Evet e, Mesut hocam, siz ne dersiniz bu gece için?
Çok güzeldi gerçekten.
Evet. Siz de misafir olarak hocam e, artık bizim öğretmenimizsiniz ama iki gün sonra hemen burada bizimle birlikte oldunuz ve gecemize de renk kattınız. Sahnede de sürekli gördük sizi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok güzeldi.
Na evet.
Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz. Ne dersin? Nasıl geçiyor gün?
Vallahi çok güzel geçiyor. Bir yılın hatta bir dönemin stresini attık. Bundan bir altı ay gidelim. <laughs> Seneye aynısını bekliyoruz.
<laughs> İnşallah. Daha iyisi.
Teşekkürler bütün idareye.
Peki.
Gelecek yıl bu yıldan daha güzel olsun.
Nasıl geçti gece?
Geçen seneki gibi bu sene de çok çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Evet, çok büyük renk kattınız. Oturduğunuz yerden bile eğlenmesini bilen bir insansınız. Tebrik ederim. Yanınızda çünkü çok pozitif bir insan var.
Çok teşekkür ederiz. Çok eğlenceli, çok keyifli bir geceydi.
Biz de size çok teşekkür ederiz Serap Hocam. Tabii doğru söylüyorsunuz.
Çok sağ olun.
Evet hocam, okulumuza yeni geldiniz. İlk öğretmenler gününü yaşadınız bizimle. Nasıl geçti gün?
Çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Herkesin günü kutlu olsun.
Evet, biz teşekkür ederiz. Evet Sibel hocam, siz de renk kattınız. Sürekli sahnede gördük sizi.
Aynen, ben eğlenmeyi seviyorum. Tam böyle kendime göre bir okul bulmuşum. yirmi dört yıldır öğretmenim, ilk kez böyle bir öğretmenler günü.
Harikasınız. Biz size teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Evet, branş öğretmenlerimi unutacağımı sanmayın kesinlikle. Evet Özlem hocam, yine sahnenin tozunu attırdınız.
Çok güzel bir organizasyonda hazırlayan herkese, emeği geçen herkese çok güzel bir geceydi.
Evet, Nuray.
Çok eğlenceli, güzel, keyifli gerçekten. Emeklerinize sağlık.
Evet, biz de sizlere teşekkür ederiz.
Umarım en kısa zamanda böyle eğlence tekrar ediyoruz.
Evet, biliyorsunuz.
Evet.
Evet hocam, nasıl geçti gece?
Güzel, çok güzel, süper. Harika. Umutlarımızı döktük.
Harikasın hocam. Gerçekten sahneye çıktığın zaman e, herkes e, mutlu oldu. Kırmadın insanları. Teşekkür ederiz.
Ellerinize, emeklerinize sağlık. Çok sağ olun.
Peki hocam, teşekkür ederim. Evet Atilla hocam, bir de günün değerlendirmesini sizden isteyelim.
Vallahi çok keyifli, çok neşeli, çok eğlenceli bir akşamdı. Neşemiz daim olsun. En kötü günümüz böyle olsun inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlarım da hepsini tekrar tekrar Öğretmenler Günü kutluyorum. Ayaklarına sağlık.
Bir de evet bir de sizden şey duy
Sevda baştan gitmiyor, yar ile yatmayınca.
değerlendirir misin? Nasıl geçti?
Çok güzel, çok eğlenceli bir gündü. Günün anlam önemi bilincinden her şeyi yaşadık. Hem okulumuzda hem burada. Her şey dört dörtlüktü. Her şey için hem arkadaşlarıma hem idaremize çok teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ederiz.